Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün vizon renkli bir yazmamız var. Açık vizon. İçerisindeki renklerimiz de gül kurusu, gri, gri'nin bir tonu, kahverengi, hardal sarısı var. Ee, yeşilimiz de gene şöyle bir e, kına yeşili ya da acı yeşil denilen yeşilden kullanılmış. Ben yeşil kullanmayacağım bu modelimizde. Belki pek çoğunuzun da bildiği bir modeldir. Farklı farklı yapılış şekilleri var. Dalga modelini yapacağız inşallah bu yazmamızın kenarına. Şimdi buradaki iplerimi ben hazırladım. Yazmamızın içine uygun. Bu model zor bir model değil hanımlar. Yeni başlayan arkadaşlarıma tavsiye ederim. Ee, zorlanmadan yapacaklardır bunu. Elleri alışsın diye başlayabilecekleri modellerden bir tanesi. Çünkü zürafası çok olan bir model. Şöyle yazmam Cenk. Daha öncesinde de sizlerle model yapmıştık zaten bunun kenarına. Pembem koyu bir rengi var. Altın başak seksen. Gül kurusuna da kayıyor aslında. Gri'nin e, koyusunu kullanacağım. Açıklı koyulu tonlamışlar burada. Altın başak yüz on dokuz ve şöyle bir hardal sarım var. Bunun da rengi gerçekten çok güzel bir sarı. Altın başak dört yüz yirmi sekiz bunun da numarası. Şimdi hemen ben bu defa e, dediğim gibi yeşil kullanmayacağım ama gri ile e, taban kısmını yapacağım zürafalarımı. Hemen modelimizin yapımına başlayalım. Evet, gri ile zemin zürafalarımı hazırladım. Şimdi şuradan hemen başlayalım. Buradan şöyle dört tane zürafa ilerleyeceğim. bir, iki, üç ve dört. Buraları yaparken de iğneme ipimi çift dolayarak yapacağım. dört tane zürafa geldim. Bu arada iki tane boş bırakacağım. Ee, iki zürafayı boş bırakıp şu üçüncüyü atlıyorum. Atlarken de şöyle bakın. Biraz şöyle bolluk kalacak. Şimdi tekrar buradan dört tane zürafa sayacağım. bir, iki, üç ve dört.
İki tanesini boş bırakıyorum. Şöyle üçüncüye birazcık şöyle bolluğum var. Böyle devam edeceğim. Tabandaki zürafalarım da böyle ne büyük ne küçük. Yeni başlayan arkadaşlarıma ben bu modeli tavsiye ederim kesinlikle. Çünkü hep böyle zürafa zürafa ilerleyeceğiz ya. E, elleri alışması bakımından çok kolay yapabileceklerdir bunu. E, aynı zamanda bu model böyle gözünüzü de hiç yormayacak bir model. Çünkü e, sık iğneli falan bir kısmı yok bunun. Dolgulu sık iğneli bir kısmı yok. Ben şimdi bu sıramı böylece tamamlayacağım. Şöyle zürafalarımın bitimine kadar geleyim. Evet, bu sıramı şöyle tamamladım. Hemen buradan tekrar başlayalım. Tam zürafamızın orta kısmından ipimizi tutturup gene buraya, buradaki zürafaların üzerine geleceğim şöyle tek tek. Bunları yaparken tam buradaki zürafaların tam ortasından gelirsek eğer, burada yapacağımız tepelerimiz çok e, düzgün olur. Sağına soluna değil de böyle tam orta noktasına. Üç tane kaldı bakın burada gözlemem. Buraya atlıyorum. Buna geçeceğim. Geçerken hafif bir bolluğum var. Şöyle. Yine buradakine geçeceğim. Buradaki bolluğumuzu şöyle parmağımızla ayarlayalım. Şuradaki bolluğu. Yani burayı gergin bir şekilde geçmiyoruz bakın. Dalga dalga şeklini veren burası oluyor zaten. Dalga gibi olmaya başladı bile. Bu sıramı da bu şekilde tamamlayacağım. Yani bunu ayarlamamız gerekiyor diyorum da bu yapılması zor bir şey değil. Yani hepiniz bunu rahatlıkla yapabilirsiniz hanımlar. Yeni başlayan arkadaşlarım da çok rahat yapabilirler bu kısımları. Ben şimdi burayı da bu sıramı da böylece devam edeyim. Evet, ikinci sıramız da hazır. Şimdi Üçüncü sıramızda ipimi tutturdum. Gene aynı şekilde bu defa iki tane kalacak burada. Bir yandaki gözemeye geliyorum. Şimdi de buraya. Aslında bu model çok da güzel, çabucak ilerleyen bir model hanımlar. Çabuk ilerliyor yani bence. Aralarını böyle tepe tepe diye düşünmeyin. Ee, gerçekten hemen yapıp gidebileceğiniz bir model. Çünkü şu ikinci, üçüncü sıraya geldiğimiz zaman bakın. Şimdi şu, şu sıraya geldim mesela, ben bu sırayı giderken sadece iki tane zürafa yapıyorum. <clears throat> Arada bu kadar bir boşluğu atlıyorum. Tekrar iki tane zürafa, tekrar. Üst sırayı yaptığımızda da daha büyük bir boşluk atlamış olacağız. Üst sırada çok daha çabuk dolaşmış olacak. En alttaki sırayı dolaşırken belki birazcık zamanınız gider ama ondan sonrasını yaparken çok daha kolay yapacaksınız yani bunu. Böyle sıkılmadan yapacağınız bir model bence. Buradan bu şekilde devam edip gidiyorum. Bu sıramı da bu şekilde tamamlayayım. Evet, bu sıram da bu şekilde tamam. Şimdi en üst sırayı yapalım. Şöyle ipimizi buradan tutturuyoruz. Burada zaten bir tane kalmıştı ya. Hemen onun zürafasını yapıyorum. Bakın bu sıra ne kadar hızlı ilerliyor. Sadece şuradaki zürafaların tam ortasına gelmeye dikkat ediyorum. Buraların düzgün durması için. Şu kısımların. Dalga şeklini de olduğu gibi aldı artık. Yani bu sırayı giderken hepten belli oldu. Çok çabuk gidiyor bu sıra zaten.
Evet, ben burayı da tamamlayayım hanımlar. Hemen diğer işlemimize geçelim. Evet, bakın buraları tamamladım ben. Hemen şimdi şuradan bunun gibi bir model daha bırakacağım ben. Burada ön taraftan şöyle sarı rengimi bırakıyorum. Buradaki iplerimin dördünü de bir, iki, üç, dört, dördünü de toplayacağım. Alttan geçirdim iğnemi. Üzerinden de bir alttan bir üstten olacak şekilde attım. Buraya sıkıca düğümümü attım. Şimdi buraya hemen bir tane küçük bir pırpır yapıyorum. Minicik şöyle bir pırpırım var. Buna geri döneceğim. Ve bunun içerisine üç tane pırpır yapıyorum. Şöyle bir, iki ve üç. Bunu burayı bu şekilde yaparsanız daha kolay yaparsınız. Eğer şu tabandaki tabandaki şunu şu gözlemeyi bırakmazsanız burayı yapmanız belki biraz daha zor olabilir ama onu yaparsanız çok kolay yapacaksınız eminim. Şimdi bunu buradan kesiyorum. Fazlalıklarımı alıyorum. Bu sıramı da sarıyla bu şekilde devam edip gideceğim. Evet, bunu biraz ilerledim. Şimdi pembe rengimle de burada üç tane pırpır vardı. Bu üç tane pırpırın şöyle ortadakine geliyorum. Gene buraya da gene üç tane pırpır yapacağım. Bu sıramda bu şekilde devam edip gidecek. iki ve üç. üç pırpırı yaptım. Şuradakilerini de şöyle yukarı doğru düzeltelim. Bunları da böyle keseceğim. Şunu en dipten alabilirim. Bakın bu şekilde. Şimdi bunların hepsini tamamlayacağım. En son hafif bir şekilde de gene ütüsünü yapacağım. Ee, en son bitmiş haline birlikte bakalım. Evet hanımlar, bütün renk desenlerimi, yani üst sıradaki renklerimi tamamladım. Bakın en son haliyle bu şekilde.
Buradaki dalgalardan dolayı dalga modeli deniyor. Belki Instagram'da veya başka yerlerde çok sıkça gördüğünüz bir modeldir. Bunun farklı farklı yapılış şekilleri var. Yani bir tek bu şekilde değil. Farklı farklı olan şekilleri var. Biz sizlerle bu şekilde olanını yaptık. Şöyle, burası benim yazmanın ön yüzü. Yazmayı yaptığım, oyayı yaptığım ön kısım burası. Burası da arka tarafı. Bu modeli gene iki taraflı kullanabilirsiniz. Hem bu tarafını hem öbür tarafını kullanabilirsiniz. Yeni başlayan arkadaşlarımın falan zorlanmadan yapabileceği bir model. Çok da güzel ilerliyor. Yani özellikle mesela şu üst kısmın gidişi, şu en üst kısmın gidişi hemen ip atlatılarak gittiği için çok kolay bir şekilde gidiliyor. Yazmamın içerisi, bakın desenlerini iyice göstereyim. Bu şekilde büyük büyük gülleri var. Ama çok güzel bir yazma. Gerçekten eşarp gibi duran bir yazma gene bu da. Renklerini de çok güzel kullanmışlar. Gül kurusuyla gri gerçekten çok güzel olmuş. Markası Cenk Hanımlar. Taban kısmımızda vizon rengiydi. Yazmamızın içerisindeki duruşunu şuradan göstereyim. Bakın çiçekleriyle şöyle duruşu da bu şekilde. Yazmayla uyumu gerçekten çok güzel oldu. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim hanımlar. Ben yapıyor olsaydım bu modeli aşağı yukarı üç yüz yirmi T L civarında yapabilirdim. üç yüz yirmi beş o, o, o civarlarda e, gene bu modeli yapabilirdim. Tabii ki yazması ve ipleri karşı taraftan. En son iple, yazmalar altmış T L oldu. E, belki bilmeyenler vardır. E, ben de yenilerde araştırdığım için fiyatları o şekilde gördüm. Yazmalar altmış T L olmuş, ipler de aşağı yukarı on T L civarındaydı. Ee, yazması ve ipleri karşı taraftan diyorum ya, siz ona göre fiyatını üzerine koyarsınız yani. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim hanımlar. Daha sonra yaparım diye düşünüyorsanız eğer kaydetmeyi unutmayın. Beğendiyseniz de beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.